Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giyinmeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan sevgiler ve saygılar sunuyorum. Kumaş tanıtımımızda bugün size mat saten ya da Amerikan saten dediğimiz bir kalite var. Onu tanıtacağım. Bu kumaş diğer satenlere göre daha dik formatta duran bir kumaş. Ziberline benzeyebilir, diklik açısından taftaya benzeyebilir. Kabarık abiye elbiselerde özellikle tercih ediliyor. Geniş bir renk yelpazesi var. Yine bunun da eni yüz elli santim. Bakın şöyle zaten koyduğum zaman da kumaşın dik durduğunu görebiliyorsunuz. Kabarık geniş eteklerde çok tercih edilen bir kumaş. Değişik renkleri de mevcut. Bu güzel kumaşlara ulaşmanın kısa yollarını biliyorsunuz. Ümraniye ya da Osman Bey'deki mağazalarımızı ziyaret ederek kumaşlara bakarak, dokunarak, hissederek alabileceğiniz gibi uzaklardaysanız online sitemizden sipariş verebilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.